Koy haberin soldu beni derslere Ellerim sürttü beni göğden ye olsun vara övlete göre Özünü özgenin beyot almadım Adına da yürüyor kalbini yokluyorum Cennetten çiçek mi Ben başka bir Sen bir gençliğim bir mütəhəmmələməcə feelin' sevda eli bir ishara. bu məhəbbət dizən qəlbi mə Şairem ben hayatım tüfeğim avare Sal şey sevgili dildar mene bağlanır Gelen gelen bakar gider vakti satar çıkar gider gamım var gayrası var dünyanın